Sayın Çağla Şikel, konuk müzemize ne getirdiniz efendim?
Ha, nerede?
Konuk müzesine Çağla Şikel'in alabilir miyiz Metehan Bey?
Konuk müzesine getirdim bir şey. Belki bir gün lazım olur sana diye getirdim.
Belki bir gün lazım olur. Heyecanlandım. Evet. <laughs> Ya çok güzel.
<laughs>
Çok güzelmiş. O yılan derisi.
Evet evet, podyumda bununla düşmüştüm dermişim.
Metehan'cığım teşekkür ederiz. Ya bu düş...
<laughs> Yok yok.
Ben bunları giysem o düşen kadın gibi giderim biliyor musun buradan? <laughs> Takır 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 giderim.
Yani evet, büyük, büyük ihtimalle. Nasıl bir müze burası? Biz görebiliyor muyuz bu müzeyi?
Arkanda? Öyle çok uzakta değil. Sen gerçekten hiç izlememişsin Çağla ya. Şu an inanılmaz üzüldüm ya. Sen...
Ya ama gerçekten benim şeye denk geldi ya.
Hani <laughs> hiç bilmemen çok kırdı şu an.
Vallahi çok özür diliyorum.
Bak.
Bundan sonra izleyeceğim.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nereye koyalım bunu?
Ay ne güzel bak. Birisi ayakkabı getirmiş. Nereye istiyorsan oraya koy. Bakayım neler tablolar şunlar bunlar vallahi çok güzel.
Ee, senin... Ve orada ayakkabı var. Tabii çok güzel şeyler var ya. Şurası çok güzel geldi bana.
Tamam.
Olur mu?
Çok güzel oldu.
Şöyle alayım.
Aa şeysi de var ya.
Çağla Şikel diye de böyle yazıyoruz. Evet evet program bayağı iyi gidiyor bu arada.
Tamam.
Tuttu.
<laughs>
Yani <laughs> konuk müzesine hediyen var mı abi? Yani en anlamlı hediyemizi alalım.
Var.
Metehan Bey.
Hediyenin bir öyküsü var, onu da anlatacağım.
Tamam. O nasıl tutmak <laughs> hediye oğlum ya? Bunu tutmaya mı çalıştın? Of, bu.
Şimdi Eser'cim, e, benim bir doğum günümdü.
Ben şöyle yanına gireyim abi.
Rahmetli Aysel Gürel, vaktiyle onunla böyle bir platonik şeyimiz olmuştu.
Hı.
Yakınlığımız olmuştu. Bana her sabah şeyler gönderiyordu. E, faks dönemi, şiirler. Can'la sabah kahvaltıları diye ömrü yetseydi e, kitap olarak basacaktı ona. E, şiirler gönderiyordu. Ben o şiirler eşliğinde kahvaltı ediyordum. E, doğum günümde bana, sana dedi çok değerli bir hediye almak istedim. Sana değer biçemedim alacak bir hediye. Yani ne altın ne pırlanta, bir ödülünü bana hediye etmişti.
Dedi.
Bu da benim sana Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nin bana verdiği otuz yıla iz bırakanlar ödülü'nün e, sertifikası. Ben heykelciyi ben de sertifikasını sana vereyim. <laughs> İnşallah sen de önümüzdeki otuz yıla iz bırakırsın.
O. Abi onu. O. Hemen en güzel yere abi. Bunu en güzel yere hemen <laughs> koymalıyım abi. Buyur. Nereye?
Ayakkabıların yanı diyor bak.
Ya tam buraya buraya çok güzel bir şekilde asmamız lazım.
Asarsınız onu sonra.
Evet, bunu çok güzel bir şekilde asalım abi.
Oraya koyarız onu.
Şöyle yapalım. Evet. Oraya en tepe en güzel yere asmamız lazım. Bu anlamlı <laughs> konuşmadan sonra
Kalk kalkmışken ben oturacağım mı gideceğim mi? Ne yapacağım?
abi yavaş. <laughs> Abi e, ya son cümle özellikle olayı da hani çok duygusal e, bir şekilde veda ediyoruz ama seninle, evet seninle <laughs> seninle burada olmak, seninle burada program yapmak, muhabbet etmek şahaneydi.
<laughs> Ben gittikten sonra ağla.
Alkışlar Cem Özer arkadaşlar. Konuk müzemize getirdiğiniz bir şey var mıdır? Bir hediyeniz var mıdır?
Var. Ee, yani çok şapka takarım biliyorsun. Benim ilk çok uzun süre uzun süre taktığım bir şapkam var.
No.
Siyah şapkam bayağı uzun süre taktığım. Onun üzerine de bir tane böyle rozet taktım. Onu getirdim.
Süper. İşte bu. Gelsin bakalım. Metehan kardeşimiz getirsin. Evet. Perde çok güzel açıldı. Evet. Çok teşekkür ederiz. Bu senin şapkan bayağı ilk şapkalarından.
Ben teşekkür ederim. Evet evet gerçekten benim şapkam. Vallahi yani.
Abi çok teşekkür ederiz.
Öyle gidip hani bir tane şapka alayım da.
Gel beraber <laughs> esere de benim şapkam diye kakalarım olmaz. Nereye koyalım abi?
E, fark etmez abi, sen bilirsin. İşte ayakkabının yanında.
Şuraya gider değil mi senin şapka?
<laughs> Aynen.
Çok güzel olur. Ver abi. İsmi de güzel bir şekilde yazalım, yapıştıralım. Evet arkadaşlar, alkışların en büyüğü bu Can kardeşim.